Hazırlamak için bakın böyle size seccade renklerini göstereyim. Birlikte hazırlayalım. Bir tane seçin. Hangi renk isterseniz grisi, altın rengi, bakın böyle sırma nakışlısı. Burada gelin hanımlar için rengarenk ürünlerden çeşit çeşit, erkekler için siyahı laciverti, bakın damat setleri için grisini hazırlıyorum. Kahverengisi, mavisi, bu şekilde seccadelerden istediğinizi seçin. Buradan geleyim size ipekli örtülerden çeşit çeşit renk renk ürünleri göstereyim. Şimdi şurada size gördüğünüz gibi gül kurusu, beyaz kumaş üzerine, pembesi, mavisi, her çeşidini, rengini hazırlıyorum. Eğer bu şekilde düz renk mevlüt örtülerinden isterseniz yine var. Arnavut oyması modeli bunlar. Bakın kremi, pudrası, grisi, birçok rengini, çeşidini hazırlıyorum sizler için. Az önce gösterdiğim seccade renklerinden hangisini seçtiyseniz burada da ona uygun farklı bir model. Bakın çok güzel bir nikah örtüsü aynı zamanda. Ürünlerimin tamamı el işçiliğidir. Lütfen bunu unutmayınız. Bakın piramit modeli çok güzel bir model. Size farklı farklı modelleri, renkleri bu şekilde göstereyim. İstediğinizi seçebilirsiniz. Az önce gösterdiğim gibi her rengin zaten seccade seti var. Bu altın sarısı, şöyle size göstereyim. Bakın altın sarısı yine en çok beğenilen ipekli örtülerden bir tanesidir. Bohçalar hazırlamak için kolaylıkla bu modellerden istediğinizi seçebilirsiniz. Bu yayını tekrar seyredip renkleri, modelleri görebilirsiniz. Bakın böyle şurada iki tane çiçekliği yanlış yere asmışım. Sonra arayıp duruyorum bunları. Aşağı koyalım. Düz renkler. Burada ağır Arnavut oyması modelim var. Bakın şunlar ipekli örtülerdir. Burada koza ipeği, bunun paketsiz olanı var. Size onu göstereyim. Şu ağır Arnavut oyması modeli. Bu şekilde tamamı el işçiliği olan çok güzel bir ürün. Aynısının pudra rengi var ve işte gerçek koza ipeğiyle yapılmış ipekli örtüler. Şuradaki tek katını alıp size göstermek istiyorum. İşçiliğin kalitesine lütfen dikkat ediniz. Bakın. Burada yine rengarenk namaz örtüleri, çeşitleri şöyle sizlere göstermeye devam edeyim. Her renk ürün var. Bu şekilde düz renkleri de var. Burayı şunu da şöyle alalım. Karışmış birazcık. Şöyle siyah bir namaz örtüsü var. Düz beyazı var. Düz beyazı yine şu tarafa almam gerekir.
Bakın bunları da bu taraftan göstereyim. Nikah örtüsü olarak kullanılabilecek yine düz beyazda çok şık bir namaz örtüsü. Bunun pudra rengi. Gördünüz mü? Tamamı el işçiliği, sık iğne oyasıdır. Siyah üzerine kırmızı kumaş her zaman beğenilen renklerden. Burada da sarısı var. Ve bir tane de hardal sarısı rengi siyah kumaşa. Bunların açık hali şurada gördüğünüz gibi. Eğer isterseniz bunların farklı renklerini, çeşitlerini şöyle de size göstereyim. Tamamı el işçiliğidir, iğne oyasıdır. Nakışlı namaz örtülerim de var. Bu şekilde her rengini hazırlıyorum. Bakın mavisi, moru. Çünkü seccadeleri de gördünüz. Mesajlara da bakalım. Ecrin Naz merhaba demiş. Çok teşekkür ederim. Adı ne bunların demiş. Bunlar namaz örtüleri. Bu şekilde çok güzel yeşil var, düz renkler var. El işi iğne oyası ürünlerde isterseniz yine böyle rengarenk ürünler bohça yapımı için az önce gösterdim seccadeler, namaz örtüleri bakın bu şekilde hepsi bunların el işidir, iğne oyasıdır. Aşağıda bebek örgülerimi görüyorsunuz. Çeşit çeşit ürünlerim var. Buradan istediğinizi seçip alabilirsiniz. Az önce gösterdiğim seccadelerden istediğiniz renk, buradan ipekli örtülerden, nakışlı örtülerden. Gelin bakalım size daha neler göstereyim. Seccadeleri şöyle görmeyenler için bir daha göstereyim. Yukarıda düz renkler var. Aşağıda takımlar var bakın. Bunlar tamamı özellikle damatlar için grisi, sarısı, siyahı, gelin hanımlar için moru, mürdümü. Farklı farklı en çok beğenilen renkleri bakın bunları gelin hanımlar eltiye, görümceye, bayanlara, kaynana bohçaları için hazırlıyoruz. Burada da erkek renkleri yine yoğunlukta grisi, laciverti, siyahı, mavisi ve kahverengisi. Buradan istediğiniz herhangi bir rengi seçebilirsiniz. Yine yazmalarda istediğiniz seccade rengine bağlı olarak yazmalar ekleriz. Hepsi Cenk'in, kusura bakmayın telefonun sesini açık unutmuşum. Kapattım. Bu şekilde Cenk'in yazmalarını hazırlıyorum. Hepsi Cenk ya da Reyyan markadır. Pullu olanlar da var, düz olanlar da var. Farklı farklı el işi, iğne oyası bakın hepsi şöyle düz renklerde var. Size göstereyim. Buradan yine bohçanıza uygun siz kaç tane istiyorsanız çeşit çeşit Cenk ve Reyyan iğne oyası yazmalardan alırsınız. Ve havlular, Özdilek'in havluları.
Bakın siz yine bohçanıza hangi üründen kaç tane koymak isterseniz ben o şekilde ürünleri size hazırlarım. Bu şekilde isterseniz görüntülü, isterseniz videolar üzerinden ürün seçebilirsiniz. Şöyle sizlere ürünlerimi göstereyim. Tamamı el işçiliğidir, iğne oyasıdır. Bu modellerin hepsi Özdilek marka havlular üzerine yapılmıştır. Bakın böyle değişik değişik bir sürü modelimiz var. Şöyle farklı farklı çeşit çeşit liflerimiz var. Çocuk örgülerine ihtiyacınız varsa örgü, yelekler, hırkalar. Yine burada da bir sürü hırka modellerim var. Lif setlerimiz var. Patiklerim var. Patiklerden size örnekler gösterelim. Çeşit çeşit patikler şöyle mesela bakın. Çeyizlik ürünlerde yok yok her şeyi hazırlıyorum. Patik, babet, namaz örtüleri, yelek, şal. Siz gelin bohçası, damat bohçası ne isterseniz hemen hazırlayıp gönderiyorum. Bu şekilde ürünleri siz kendiniz seçebilirsiniz. Renk uyumu olarak ben uyumlu renkleri hazırlar size gönderirim. Sizin sadece genel bohça rengini belirlemeniz yeterli benim için. Bakın bu şekilde hardal sarısının az önce size ipekli örtülerde başörtüsünü gösterdim mesela. Genel olarak ürünlerimin hepsi birbiriyle uyumludur. Bu şekilde hepsi birbirinden güzel. Yani bakın her rengini, çeşidini gösterdim size. Böyle çeşit çeşit patikler, babetler var. Lif setleri var. İğne oyası işlenmiş inci tesbihlerimiz var. Lif takımlarını zaten biliyorsunuz, böyle en ağır işleme lif setlerini hazırlıyorum. Hepsi birbirinden güzel lif setleri, gelin damat setleri. Bu şekilde yelek ve şal hazırlıyorum gelin hanımlar için. İsterseniz annenize, yengenize vesaire hediyelik olarak da düşünebilirsiniz. Böyle her rengini görüyorsunuz yeleklerinde. Bu da bir siparişim olan patikti. Bu şekilde hazırladım, paketledim bakın. Sonra başka neyimiz vardı? Buradan da patikleri, babetleri seçiyoruz. Yine her renk, her çeşitte babetlerimiz var. Bu şekilde iğne oyası işlenmiş örgü babetler.
Çeşit çeşit püsküllü babetler. Bohçaya uygun yine her rengini hazırlıyorum. Bordosu, yeşili gördüğünüz gibi. Çünkü senin seçeceğin kahve bir seccade seçtiysen sana bu şekilde kahve güzel bir babet veririm. Maviyi seçtiysen mavi bir babet, su yeşilini seçtiysen su yeşili. Özellikle babetlerde de bu şekilde her rengini hazırlıyorum. Son olarak da nevresim pike seçmemiz güzel olur. Bu şekilde tamamı el işçiliği olan nevresimler, pikeler, gördüğünüz gibi yine çiçekli babetler. Bakın çok güzel bir cappuccino rengi, mürdümü, grisi, düz beyazı ışıktan da şöyle yansıdığı için biraz zor görünüyor. Ve aşağıda da nevresimlerim var. Nevresimler de yine tamamı el işçiliği olan, el işi dantelle hazırladığım ürünlerdir. İşte bohça yapmanız yeterli. Gördüğünüz gibi size patikler, babetler, burada yelek, şal, lif setleri, çocuk örgüleri, yine yeleklerin devamı, yukarıda nevresimler, bu şekilde havlular, namaz örtüleri, seccadeler. Tekrar burayı da göstereyim. Hepsini hazırladım. Direkt buradan bohçanızı hazırlayabilirsiniz, ürünlerinizi seçebilirsiniz ya da ipekli örtülerden ürün seçebilirsiniz. Onları da size şöyle tekrar göstereyim. Burada da her renge uygun ürünler var. İstediğinizi seçin. Bebek örgü ürünlerinde istiyorsanız bebek battaniye takımlarında onlar da var. Telefonları açamıyorum, bilginiz olsun çünkü şu an canlı yayındayım. Buradan da ister ipekli örtülerden, tamamı el işçiliğidir bu ürünlerin. Gerçekten şöyle yakından da göstermek istiyorum. Ben İstanbul'dayım. İstanbul Küçükçekmece'ye gelebilirsiniz. Elden alışveriş yapabilirsiniz. Kendiniz görerek bakabilirsiniz. Bu şekilde her ürünü hazırlıyorum. Direkt bohça olarak size gönderebilirim ya da ihtiyacınız olan ürünü tek tek seçebilirsiniz, alabilirsiniz. Beğeni yaparak destek olmayı lütfen unutmayın. Bu şekilde el işi, iğne oyası ürünlerimin hepsi.
Beğenin, alın. Dünyanın her yerine kargo göndereyim. İsterseniz size bohçalar yapalım. Elti bohçası, görümce bohçası, damat bohçası. Teşekkür ederim. Yaşama dair ilk beğeni. Sağ olun. Seyredip yüzlerce kişi gelip gidiyor. Beğeni yapan az oluyor. Beğenerek destek vermenizi rica ederim. Bu ürünlerden de sipariş verebilirsiniz. 0501 359 29 88 telefon numaram. Kısa bir yayın yapıyorum. Bu şekilde bütün ürünlerimi zaten size gösterdim. İstediğinizi sipariş edin, gönderelim. Destek olduğunuz için teşekkürler. Başka bir canlı yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.